Merhaba arkadaşlar, Yalı Çapkını dizimizin analiz videomuza hoş geldiniz. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Seyran babasının önüne geçtiğini duyunca çok şaşıracak ve Ferit'in bu hareketi Seyran'ın Ferit'e yakınlaşmasına neden olacaktır. Ferit'e hiçbir şey olmayacak, sadece omzu sıyırmış olacak. Seyran olanları duyduğunda çok korkacak ve Ferit için endişelenecektir arkadaşlar. Bu vurulma sonrası Seyran yumuşalacak ve ikilimizin aşkı bizlerde olacaktır arkadaşlar. Bu arada Pelin ise Ferit'in Seyran'a olan aşkını görecek ve sessizce gidecek arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Stop, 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 stop.